Büşra. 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 Hadi kalk güzelim. Büşra. Günaydın canım. Günaydın bir tanem. Saat çok geç oldu. Hadi kalk artık. Bugün kafenin açılışı var. Aa evet doğru. Ya uyumuşum. Saat kaç? Saat on buçuğa geliyor. <gasps> E Tuğrul çok geçe kalmışız ama. E olsun bir tanem. O kafenin sahibi sensin sonuçta. Sen ne zaman gidersen o zaman açılır o kafede. <laughs> Tuğrul ya. Hala bu durumda bile şaka yapabiliyorsun. Şaka yapmıyorum bir tanem. Sana hayallerini yaşatmaya çalışıyorum. <laughs> Tuğrul, şey diyeyim mi? İyi ki varsın. Yani ben bugünü bile yaşayabiliyorsam, yani <laughs> hayallerini kurduğum kafeye geç bile kalabiliyorsam bu senin sayende. Her şey için çok teşekkür ederim. Benim için çok güzel bir gün. <laughs> Bir tanem benim. Sen yeter ki mutlu ol. Ben senin için her şeyi yaparım. Bu daha başlangıç. Ya. <laughs> Hadi çık da o zaman ben de üstümü giyineyim. Bella'yı da uyandırayım. Hazırlanıp gelelim. Tamam canım, ben bekliyorum sizi. Tamam. Bella. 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 Hadi uyan ablacığım. Bella.
Günaydın abla.
Günaydın aşkım. Günaydın ablacığım. Bugün bizim için çok büyük bir gün. Hadi bakalım hazırlan gidelim.
<gasps> Kafe açılışı.
Evet bebeğim, bugün seninle kafe açılışımız var. Hadi bakalım gel şimdi senin üstünü giydirelim. Tuğrul abim bekliyor, ben de giyineyim. Tamam gel bakalım. Şöyle parfümümüzü de sıkalım. Oh, mis gibi olduk. Hadi gel bakalım şimdi bebek arabana oturtalım seni. Aferin, hadi gidelim. Biz hazırız. Oo, benim prenseslerim çok güzel olmuş. <laughs> Ay Tuğrul çok heyecanlıyım ya. İnşallah hiçbir şey ters gitmez. Merak etme bir tanem, her şey çok güzel olacak. Hadi gidelim. Hadi geç canım. Ay çok heyecanlıyım. Günaydın Murat. Günaydın Murat. Günaydın. Aa, Murat? Hayırdır kardeşim, ne oldu? Niye suratın asık? Murat ne oluyor? Ya, ya ben bunu size nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Ne oldu Murat? Kardeşim söylesene. Kötü bir şey mi oldu? Büşra abla. Ne söyle? Büşra abla, senin dükkana dün gece hırsız girmiş. Ne? Ne?
Ne ne ne, ne hırsızı ya? Ne hırsızı? Tuğrul, Tuğrul hırsız diyor, ne hırsızı? Tamam tamam canım, bir dakika dur, sakin ol bir dakika. Murat ne hırsızı? Bilmiyorum abi. Dün gece ben kapıyı kilitleyip çıktım. Ondan sonra hırsızlar camı kırmışlar, camdan içeri girmişler, dükkanı darmadağın etmişler. Bir şey çalmamışlar ama dükkan darmadağınık. Yani bugün maalesef açılış yapamayız. Ya ne diyorsun sen? <sighs> Dükkanım. Dur Büşra dur. <sighs> Ya Tuğrul. Tuğrul buranın hali ne? Dükkanım. Dükkanım. Tuğrul. Tuğrul buraya ne olmuş? Bir tanem. Bir tanem. Tamam bir sakin ol önce tamam. Halledeceğiz, yapacak bir şey yok. Tuğrul. Ya nasıl yapacağız Tuğrul? Bugün bizim dükkanımızın aşı- açılışı vardı. Açılış yapacaktık. Ne olacak şimdi? Tamam bir tanem sakin ol. Açılışı haftaya erteleriz tamam mı? Tuğrul. Ama ben çok hayaller kurmuştum. Biliyorum. Biliyorum aşkım. Biliyorum tamam. Ama bak sakin olmaktan başka yapacak bir çaremiz yok tamam mı? Sen merak etme. Ben iki üç tane temizlikçi tutarım tamam mı? Burayı bir güzel toplarlar, temizlerler, eski haline çevirirler. Tamam. Haftaya da açılışımızı yaparız. Tuğrul. Ama ben yıllardır hayalini kuruyordum buranın. Ya yıllardır hayalini kurduğum iş yerini bile açamadım. Bir tanem. Olur mu hiç öyle şey ya? Hiçbir şey bitmiş değil henüz. Tamam. Alt tarafı dağılmış ortalık sadece tamam. Ben temizlikçi çağırırım, buraları toplarız. Haftaya da açılışımızı gerçekleştiririz. Tamam mı benim güzelim? Sen sakın üzme kendini, moralini bozma. Senin yapacağın bir şey yok. Tuğrul. Moralim yerle bir oldu Tuğrul. O kadar heyecanlanmıştım, o kadar mutlu olmuştum. Ya bugün benim hayatımın en güzel günlerinden biri olacaktı. Ama bu ne şimdi Tuğrul? Daha dükkanımız açılmadı bile. Daha açılmayan dükkana neden hırsız girsin? Bilmiyorum. Bilmiyorum bir tanem. Ama merak etme, araştıracağım ve bulacağım. Tamam mı canım? Merak etme. Kimsenin seni üzmeye hakkı yok. Tamam? Ben bulacağım. Bu saçmalığı kimin yaptığını bulacağım. Merak etme, söz veriyorum sana. Ama bak sen lütfen moralini bozma. Ben seni böyle üzgün görünce kendim de üzülüyorum. Tamam mı? Lütfen. Tuğrul. Üzülmeyeyim de nasıl üzülmeyeyim Tuğrul? Baksana şu hale. Yıllardır hayalini kurduğum kafenin açılışı vardı bugün. Büyük bir heyecanla kalktım. Geldim. Tam kafeye gireceğim. Bana diyorlar ki kafeye hırsız girmiş, açılış yapılamayacak. Bu nasıl bir şey Tuğrul? Bir tanem, güzelim. Tamam da senin yapacağın bir şey yok. Senin elinde değil.
Bilmiyorum Tuğrul. Bilmiyorum. Bir tanem, bak ben sana söz veriyorum. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Merak etme. Temizlikçi tutacağım. Buraları bir güzel halledip eski haline çevirecekler. Haftaya da güzel güzel açılışımızı yapacağız, tamam mı? Tamam. Tamam mı benim bir tanem? Sen üzme kendini. Ben her şeyi halledeceğim. Söz veriyorum sana, tamam mı benim bebeğim? Üzme kendini. Kader böyleymiş. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Haftaya güzelce yaparız açılışımızı, tamam mı güzelim benim? Hadi sen çık buradan. Ya Tuğrul, bari ben temizleyeyim burayı. Kızları çağırayım, biz yapalım bari. Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Sen yorma kendini, tamam? Sen yapmayacaksın. Tamam mı canım? Sen yorma kendini. Ben temizlikçi tutacağım, onlar gelip yapacak. Tamam mı? Eski haline çevirecekler. Merak etme, her şey yoluna girecek. Sen üzme kendini. Hadi gel. Hadi. Hadi güzelim. Ha, Murat, biz çıkıyoruz şimdi. Burada yapabileceğimiz bir şey yok yani. Yapılacak bir şey yok daha burada. Tamam, sen de kapıyı kilitleyip çıkarsın. Hiçbir şeye dokunma, tamam mı? Polise haber ver, gelsin parmak izi falan alsınlar. Kimin yaptığını öğrenir en azından. Tamam, polis, polisler gidince de temizlikçi çağırırsın. Tamam, gelip hallederler burayı ama başlarında dur, olur mu? Tamam, tamam, siz hiç merak etmeyin, ben halledeceğim. Murat, bak lütfen, lütfen sahip çık her şeye, tamam mı? Tamam, tamam Büşra abla, merak etme, o iş bende, arkada gözünüz kalmasın. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi gel bir tanem, hadi gel. Gel Bella'cığım. Geç canım. Ha Büşra, biz de tam dükkanın açılışına geliyorduk. Ne oldu? Siz niye geldiniz? Açılış falan yok kızlar. Aa, niye? Ne oldu? Büşra iyi misin sen? Ne oldu? Dün gece dükkana hırsız girmiş. Ne? Ne? Aa, inanmıyorum. Evet, maalesef. Dün gece dükkana hırsız girmiş, her yeri dağıtmış. Yani o dağınıklığı toplamamız da çok zor. O yüzden açılışı haftaya erteledik. Bugün açılış falan olmayacak. İnanmıyorum ya. Ya her şey de senin de mi başına gelir ya? Ah kuzum benim. Bilmiyorum ki, anlamadım. Her şey niye benim başıma geliyor anlamıyorum. Ben ne suç işledim ya? Ne suç işledim de her şey benim başıma geliyor. Hiçbir işim yolunda gitmiyor. Hiçbir günüm olaysız geçmiyor. Ne yapacağım ben? Büşra, Büşra, kuzum benim bak. Öyle düşünme. Senin hiçbir suçun yok, tamam mı? Tamam da Duru. Moralim çok bozuk. Moralim çok bozuk. Ben ne yapacağımı bilmiyorum artık gerçekten. Ya bir kafe açacaktım. Bir hayalim o vardı. Tam gerçekleşti diyorum. Her şey tam yoluna girdi diyorum. Pat hemen bir sorun çıkıyor. Ben artık çok sıkıldım.
Güzelim, senin hiçbir suçun yok. Olabilir, herkesin başına gelebilir bu. Evet, evet Büşra. Kendini suçlu hissetme. Bu herkesin başına gelebilir. Her esnafın dükkanına hırsız girebilir. Bu dünyada sadece senin başına gelmiyor bu. İleride belki bizim de başımıza gelebilir bu. Tamam, kendini suçlu hissetme. Senin hiçbir suçun yok. Herkesin başına gelebilecek bir şey bu. Tamam mı güzelim? Üzme kendini. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kafam çok dağınık. Hiçbir işim bu yolunda gitmiyor. Artık hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bütün keyfim kaçtı. Büşra, güzelim. Bak yolda ne konuştuk? Kendini üzmeyeceksin dedik, öyle konuştuk. Tamam da Tuğrul, nasıl üzmeyeyim ben kendimi ya, nasıl üzmeyeyim? Yıllardır hayalini kurduğum şey tam gerçekleşti diyordum. Hemen bir sorun çıktı. Bak hırsız girmiş. E güzelim. Tamam da dükkana hırsız girmiş diye dükkanı kapatacak değiliz. Dükkanı toparlarız, tekrardan açarız. Hayatın sonu değil bir tanem, üzme kendini. Bak ben halledeceğim dedim, söz verdim sana. Biliyorum, biliyorum ama yine bir sorun çıkacak diye çok korkuyorum. Büşra, öyle düşünme, hiçbir sorun çıkmayacak arkadaşım, tamam mı? Sen çok güçlü bir kızsın, tamam mı? Dükkanını da gayet güzel işleteceksin. Orada misafirlerini ağırlayacaksın. O dükkanda çok mutlu olacaksın sen, tamam mı? Hayallerine de kavuşacaksın. Ama sadece birazcık daha sabretmen gerekiyor, tamam mı? Bak Tuğrul temizlikçi çağıracakmış, tamam? Dükkanın açılışı da bir haftaya, bir haftaya ertelenmiş, tamam mı? Haftaya gideceğiz, güzel güzel dükkanın açılışını yapacağız, parti vereceğiz, eğleneceğiz. Sonra sen o dükkanda çok mutlu olacaksın, tamam mı? Dükkanını işleteceksin bir güzel. Biz de sana yardıma geleceğiz. Bize o meşhur kahvelerinden yapacaksın. Tamam? Her şey yoluna girecek Büşra, üzme kendini. Evet Büşra, çözümü olan şeyler için kendini üzmene hiç gerek yok. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Artık hiçbir sorun çıksın istemiyorum. Her şey yoluna girsin istiyorum ama yine bir şeyler ters gidecek diye ben artık çok korkuyorum. Korkma. Korkma, tamam mı? Biz senin yanındayız. Tamam mı arkadaşım? Artık hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Biz hiçbir şeyin seni üzmesine de izin vermeyeceğiz. Evet, bu aralar her şey senin başına geliyor. Böyle bir talihsizlik yaşadık. Ama bunlar geçecek, tamam mı Büşra? Birazcık daha sabretmen lazım sadece. Tamam mı arkadaşım? Geçecek, merak etme. Her şey yoluna girecek. Haftaya dükkanını da gayet güzel bir şekilde açacaksın. Tamam? Çok mutlu olacaksın. Her şey çok güzel olacak, tamam mı? Bak güven bana. Tamam, tamam. Hem biz senin her zaman yanında olacağız. Sana her zaman destek olacağız Büşra. Hiçbir zaman yalnız olmayacaksın. Evet Büşra. Biz senin her zaman yanında olacağız. Tamam, buna söz veriyoruz. Ama sen yeter ki ayakta dur. Kendini üzme, tamam? Tamam. Aferin sana. Hadi gel biz, biz biraz bahçeye çıkalım. Hava al. Olur mu? Tamam.
Tuğrul, çok üzüldük kanka ya. Sormayın kanka, sormayın. Ya ben de üzüldüm ama ben en çok Büşra'nın üzülmesine üzüldüm. Yani kıza bir hediye vereceğim dedim, elimde patladı. Ay senin ne suçun var kanka, saçmalama. Aynen Tuğrul, senin ne suçun var? Allah Allah, hırsız girmesinin sizinle ne alakası var? Bilmiyorum. Bilmiyorum ama kendimi çok suçlu hissediyorum. Yani kızı tam mutlu edeceğim. Tam tersine onu hayal, hayal kırıklığına uğrattım gibi hissediyorum. Saçmalama oğlum, sen elinden geleni yaptın. Bak kaç milyon lira verdin, gittin kıza kafe aldın, kafe açtın. Kızın en büyük hayalini gerçekleştirmek için uğraştın. Bir hırsız girmiş yani, o da senin suçun değil. Kendini şey yapma, sen elinden, elinden geleni yaptın Büşra'yı mutlu etmek için. Aynen öyle kanka. Bilmiyorum, bilmiyorum. Beyler ama bizim acil bir şey yapmamız lazım. Bakın son zamanlarda bu olaylar üst üste geliyor sürekli. Kızların hep morali, morali bozuk. Biz bir türlü kızların moralini düzeltemiyoruz. Bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bir şey planlamamız lazım. Ne yapacağız? Ne var aklında? Diyorum ki kızları bir kar tatiline götürelim. Ne dersiniz? Yani Uludağ falan gidelim. Orada kızlarla kayak yaparız. Ne bileyim bir otel tutarız. İki gece orada kalırız. Yani hem kızlara hem de bize motivasyon olmuş olur, olmuş olur. Eğleniriz. Hem o sırada Büşra'nın da buradan uzaklaşması iyi olur. Kafası dağılır biraz. Biz yokken de dükkanı hallederler temizlikçiler falan. Geldiğimizde de dükkanın açılışını yaparız. Bir şey diyeyim mi? Aslında iyi fikir olabilir. Evet evet. Zaten son zamanlarda her şey geldi başımıza. Herkesin bir morali bozuk. Herkesin şöyle güzel bir kafa tatiline ihtiyacı var. Aynen öyle. Ya ben öyle yapalım diyorum. Sizin aklınızda bir plan varsa başka bir şey de yapabiliriz. Yok yok. Kar tatili iyi. Tamam, sen o zaman bir hemen bilgisayardan rezervasyon yap. Tamam, bu akşam çıkalım yola. Evet, ne kadar çabuk çıkarsak o kadar iyi olur. Ben rezervasyon yapayım. Siz de valizlerinizi hazırlayın. Kızlara söyleyin. Hazırlansınlar. İki gecelik bir otelde rezervasyon yaptıracağım. Tamam, tamamdır Tuğrul. Çok iyi fikir. Evet. Merhabalar. Senin ne işin var burada? Sakin ol Kuzi. Sakin ol. Bir geçmiş olsuna geldim. Dün akşam dükkanınıza hırsız girmiş. Ay ne tahliyesizlik ama. Sen yaptın değil mi? Sen yaptın. Allah'ın cezası, sen yaptın. Hayır Kuzi, ben niye böyle bir şey yapayım? Ben senin hiç mutsuzluğunu ister miyim? Kes çeneni be. Gerizekalı. <laughs> Kuzi, Kuzi. Niye bu kadar agresifsin? Ben niye böyle bir şey yapayım ya? Tahlik, talihsizlik işte. Sen önce konuşmayı öğren be gerizekalı.
Aa Kuzi, niye bu kadar kırıcı oluyorsun? Küçükken kekemeydim ben. Ne yapayım? Hı? Ne yapayım? Bana bak. Bu işin altından da eğer sen çıkarsan çok fena olur. Duydun mu beni? Bak, bu işin ben peşini bırakmayacağım, tamam mı? Bugün benim kız arkadaşımın en mutlu günüydü. Onun hayallerine yaklaştığı en özel andı. Tamam? Bugün kız arkadaşım için en güzel gündü. Ama ne hikmetse bir anda mahvoldu. Tamam? Ama ben bunun peşini bırakmayacağım, tamam mı? Bu işin yakasını bırakmayacağım ben. Tamam? Her detayına kadar inceleyeceğim. Parmak izine kadar alacağım. Bu işin altında kim varsa onu yakalayacağım. Ağzını burnunu kıracağım. Tamam? Kimse benim kız arkadaşımı üzemez. Anladın mı beni? Kimse benim kız arkadaşımı en mutlu gününde üzemez. Kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Bu işin peşini bırakmayacağım ama eğer bu işin altından sen çıkarsan o zaman çok kötü olur. Duydun mu beni? <laughs> Nasıl yapacaksın peki bunu Kuzi? Parmak izi falan mı alacaksın? Ay yoksa dedektif mi olacaksın? <laughs> Sen çok uzatmadan ikile bence. Aa tamam. Tamam, kusura bakmayın. Ben tek geldim ama siz üçünüzsünüz. Yine zayıf olan taraf ben oluyorum. Peki tamam. Gidiyorum Kuzi. E sana kolay gelsin o zaman. Tekrar geçmiş olsun Kuzi. Çok üzüldüm senin adına. Yardım etmelik bir iş olursa falan ara beni mutlaka Kuzi. Seve seve yardım ederim. Senden gelecek yardım gelmez olsun. Tamam? Yürü git. Yeter ki benim gözüme gözükme. Peki Kuziciğim. Biraz sakin ol ama bak sen. Ya da ne bileyim bir terapiye falan git. Ya bu bu sinirle çünkü çok yaşamazsın sen. Hı hı, evet. Ben bu sinirle çok yaşamam. Ama sen de bu salaklıkla çok yaşamazsın, merak etme. Tamam. Tamam Kuzi. Gidiyorum. Defol. Görüşmek üzere. Görüşmemek üzere. Defol. Allah'ın cezası. Hiçbir yerde bırakmıyor peşimi. İyi de bunun nereden haberi oldu? Bu açılışta var mıydı? Yok ya. Biz bir saat er- erken gittik açılışın olacağı yere. Kimse yoktu. E nereden haberi oldu o zaman bunun? Bilmiyorum. Ay neyse boş verin ya. Zaten bu işin altından da o çıkacak. Eminim. Ama yine araştıracağım. Bana bakın, siz kızlı, kızlara bunun geldiğini söylemiyorsunuz, tamam mı? Tamam. Biz geldik. Hoş geldiniz. Kızlar, size bir haberimiz var. Valizlerinizi hazırlayın. Aa, neden, ne oldu? Tatile çıkıyoruz. Ne? Tatile mi? Tatile mi? Evet, kar tatiline Uludağ'a gidiyoruz. İki günlüğüne otelden Tuğrul rezervasyon yaptırdı. Bu akşam yola çıkacağız. Hadi hemen gidip hazırlanın. Ya yaşasın! Ya çok iyi düşünmüşsünüz. Eğleniriz. Yaşasın. Çok teşekkürler. Hadi hazırlanın. Sağ ol Tuğrul. Rica ederim Büşra. Hadi hazırlan. Ya koş koş. <laughs> Allah'ım, sonunda hayallerimdeki tatil.
Kızlar. Efendim. Ee, sizde fazladan valiz ya da çanta var mı? Bella ile benim eşyalarımı koymak için. Ben evde unutmuşum da. Tabii tabii. Ah. Heh, sağ ol. Rica ederim. Gel ablacığım. Gel bakalım. Biz şimdi kar tatiline gideceğiz, tamam mı? O yüzden valizimizi hazırlayalım. Şöyle içerisine hemen eşyalarımızı koyalım. Senin de pijamanı ve kıyafetini koyalım. He. Şöyle kapatalım. Tamam. <laughs> Ay kanka çok heyecanlı. Evet. Ben valizimi hazırlıyorum kanka. Tamam. Şöyle. Ay. <laughs> Şöyle pijamalarımı koyayım. Üstümü de değiştiriyorum, ben montumu giyeceğim. Tamam kanka. Şöyle. Şunları koyayım. Hı, tamam. Benimki hazır. Telefonumu da alayım şuradan. Benim valizim hazır. Tamam, ben de hazırlayayım çantamı o zaman. Şöyle. Ben de pijamamı ve şöyle iki üç tane kıyafeti koyayım. Hı. Tamamdır. Benimki de hazır. Şöyle. Hı. Tamam, ben de hazırım. E ben şapkayı mı taksam? <laughs> Tak. Hadi gidelim. Biz hazırız. Çok şirin olmuşsunuz. <laughs> Teşekkürler. Hadi siz de hazırlanın. Tamam. Hadi gel. Kanka hepimize ortak bir çanta yapıyorum. Yap yap, hepimize pijama koysan yeter sadece. Tamam, hepimize pijama koyuyorum sadece. Şöyle. Heh. Ali gel montunu giy. Heh, tamam kanka sağ ol. Şöyle. Tamam. Hadi gidelim. Gel bakalım prensesim, bebek arabana otur. Şu çantanın içine telefonumu da atayım. Elimde kalmasın bir daha. Heh, gel bakalım. Biz de hazırız. Ya Büşra çok heyecanlı. Evet. <laughs> Hadi kızlar, hazırsanız çıkalım. Hazırız. Hadi. Hadi o zaman tatil başlasın. Yeah!